Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Yine bir kardiyo gününden hepinize merhabalar. Bugün konuşacağımız konu, tahmin edeceğiniz üzere salonlar açıldı. Salonlar açıldı, peki şimdi ne yapmamız lazım? Bu konu hakkında birazcık konuşacağız. Bugüne kadar neler yaptık, neler ettik, evdeki antrenmanla salondaki antrenman farkları hakkında birazcık konuşacağız. Salona gitmek için hala tereddüt eden arkadaşlar olabilir korona döneminden dolayı. Kesinlikle haklılar. Şimdi arkadaşlar, ilk önce disiplin.
Healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. I'm finally healing. I'm finally healing from you.
Şimdi salonlar açıldı, okey. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Ama önemli olan salonların açılması değil. Önemli olan disiplinli, istikrarlı bir şekilde devam edebilmemiz. Hepimiz için bu böyle, hepimiz için geçerli. Bu arada çok fazla sinek falan var. Ayağım kaşınıyor. Şimdi istikrardan bahsetmişken nasıl istikrarlı olabiliriz? Nasıl daha pozitif bir şekilde düşünebiliriz? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kendinizi psikolojik bir şekilde hazırlamanız, inanılmaz derecede motive etmeniz gerekiyor. Yani spor salonları açıldığı için arkadaşlar muhteşem bir geri dönüş oldu. Yani en azından kendim için öyle söyleyeyim. İnanılmaz bir motivasyon oldu benim için. Zaten hani e, salonların açıldığını duyar duymaz direktmen salonu falan aradım. Hani randevu falan oluşturdum. Ha diyeceksiniz ki neden hala dışarıda kardiyo falan yapıyorsun? Ee, şöyle bir durum var. Doğadaki olan kardiyo ile salondaki olan kardiyo tabii ki de bir değildir. Bunu e, birçok kişi de bilir. Onun için kardiyonuz zaten hiçbir zaman kondisyonunuzu da hani e, kalbinizi de sağlığınızı da etkilediği için bunları da kaybetmemek için, daha iyi, daha güzel seviyelere çıkartabilmek için bırakmamanız gerekiyor. Disipline gelecek olursak, spor salonları açıldığından dolayı Ee, insanlarda şu anda inanılmaz böyle bir e, motivasyon patlaması oluşuyor. Ama bunu kesinlikle ve kesinlikle bırakmamanız gerekiyor. Yani bu bir anlık heves olmaması lazım.
Yani kalkıp da işte, e, salona bir ay gideyim, iki ay gideyim, ondan sonra bırakayım. Ya da işte yaz geldi ben tatile gideceğim bahanelerini uydurmayın. Ha gideceksiniz tatile, kesinlikle gidin, yazlığınıza gidebilirsiniz ya da ne bileyim başka nereye gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Uzun süre kalacaksanız size önerim bir tane direnç e, bandı alın, direnç lastiği falan alın. Onunla beraber hani tatilinize gidin. En azından boş olduğunuz günlerde direnç lastiğiyle beraber kol antrenmanı çalışabilirsiniz, omuz çalışabilirsiniz. Bacak çalışabilmek için en azından kendiniz squat yapabilirsiniz. Hani en kötü ihtimalle kendinizi bu şekilde toparlarsınız. Öyle söyleyeyim size. Hani bu da bir sizin için bir bahane olmasın. Hani bahane üretmeyin diye ben bunu size söylüyorum, burada açıklıyorum. Yani şınav bile çekseniz, yani arkadaşlar bir büyüktür sıfırdan. Her türlü kârdasınız yani. Şimdi salonlar açıldığından dolayı Salonlar açıldığından dolayı inanılmaz derecede bir mutluluk var bende. Bunu da fark etmişsinizdir. Bu hani mutluluğu da, bu motivasyonumu da sizinle paylaşmak istedim. Belki size de iyi gelir. Belki siz de bundan bir ilham alabilirsiniz. Gerçekten o kadar e, sevindim ki. Ya ben dokuz yıldır spor yapan bir insanım. Spor salonları kapalıydı. Ne bileyim dumbbell'a falan hiç dokunamıyorsun, edemiyorsun. Yani e, yapabileceğin o kadar çok şey varken, kendi potansiyelini biliyorken bunları yapamıyorsun ve bu gerçekten insanı mental olarak da çok fazla düşürüyor. Ha ben çok fazla düşen bir insan mıyım? Kolay kolay. Şöyle oturayım da. Kolay kolay düşen birisi değilim ama bu süreç o kadar uzun süre devam etti ki yani e, hayatım boyunca ben hiç bu kadar sporu bıraktığımı, yani salona gitmemezlik olayını hiç görmedim. Yani ben ilk üniversitemi okurken de belli bir süre farklı şehirde olduğum için ara vermiştim spora ama yani e, bu kadar çok fazla ara vermemiştim. Bayağı bir zaman geçti. Sadece hani yukarıda kartları falan da koyacağım. Arkadaşımın bir e, yeri vardı. Oraya gitmiştim. Oradaki spor salonu. Orada da hatta iki tane falan vlog çekmiştim. İki gün üst üste falan spor yapmıştım orada da. Bir tek oraya gitmiştim. O kadar. Onun dışında başka hiçbir yere gitmedim. Yani ben yaklaşık yedi sekiz belki de dokuz aydır falan artık saymayı da bıraktık. Hani o kadar zaman içerisinde hiçbir şekilde bir şey yapmadık. Spor salonuna falan gitmedik. İnsan gerçekten özlüyor. Bir de şöyle bir şey var. Benim gibi uzun süredir spor yapıyorsanız evde bu sporun devamını çok rahat bir şekilde getirebiliyorsunuz. Bilinçli insansınız sonuç olarak. Bilinçleniyorsunuz ve ben de hani bu e, durumumu, bu bilincimi sizinle olabildiğince paylaşıyorum. Yanlışlarım var mıdır? Her insanın olduğu gibi benim de yanlışlarım mutlaka vardır. Ama e, benim gibi insanların kötü tarafı da şu oluyor arkadaşlar.
İstediğiniz kadar vücudunuz iyi olsun ama o vücut evde gelişmiyor. Bakın, e, tamam, spor yeni başlayanlar için ya da e, belli bir noktaya gelmiş insanlar için evde antrenman yapabilirsiniz. Kas kütlenizi geliştirir. Ama şimdi örnek veriyorum, ben spor salonuna, spor salonu kapanmadan önce yüz yüz yirmi kilo bench press basıyordum. Yani evde böyle bir imkan yok. Yani isteseniz de istemeseniz de güçten düşmüş oluyorsunuz. O kas kütlesinde bir tık kayıp oluyor, bir tık hani bir level aşağıya düşüyorsunuz gibi düşünün. Ama direnç bandıyla, işte yaptığınız kondisyon hareketleriyle ya da güç antrenmanlarıyla bunu e, bir tık tutuyorsunuz. Ha, bunu tutmak kolay mı? Kolay. Beslenmenizi düzene sokacaksınız. Antrenmanlarınızı aksatmayacaksınız. Bu şekilde devam ediyor. Evde antrenman yapmak da güzel. Gerçekten çok keyifli. Hatta ben spor salonları açıldı. Hani spor salonlarına gitmediğim zaman dilimlerinde evde antrenman yapacağım. Ve size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kendinizi bir deneyin. Gerçekten güç antrenmanı falan yapabilirsiniz kendi kendinize. Örnek veriyorum. Hedef koyun. yüz tane şınav çekeceğim deyin. Bakın bir kere de yüz tane şınav demiyorum. beş kere de çekin, on kere de çekin, on beş kere de çekin. Hani gücünüzü zorlayın. Örnek veriyorum, bir kere de beş tane şınav çekiyorsanız yedi tane şınav çekmeye çalışın. Ya da altı tane çekmeye çalışın. Yani bir sayı her zaman arttırmaya çalışın. Tabii bu her e, süreçte olacak bir şey değil. Bunu da acele etmeden yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, ben geçen gün kol, kol antrenmanı çalışırken, hatta kol videosu falan da çekmişim. Onu da sağa sola koyacağım. Kol antrenmanı çalışırken arkadaşlar bileğimi falan burktum. Sabahleyin kalktığımda inanılmaz derecede bir ağrı vardı bileğimde. Yani e, neredeyse o ağrıyla uyandım diyebilirim. Ki ben salonda bile hiç böyle sakatlandığımı hatırlamıyorum. Hani bir iki defa bir omuz sakatlığı yaşadım. Benim omuz sakatlıklarım zaten meşhurdur. O vloglarımda falan da var. Yani o e, hani uzun süre antrenman yapmayıp bir kere spor salonuna gidip orada bile e, sakatlandığım olmuştu omuz konusunda. Ama e, herhangi bir sıkıntı olmadı çok şükür. O yüzden size diyeceğim, motivasyonunuzu kaybetmeyin. Evde spor yapmayı sakın bakın ihmal etmeyin. Kardiyo yapmanızı ihmal etmeyin. Ama şöyle bir durum da söz konusu. Bakın spor salonları açıldı. Okey, hepimiz çok hevesliyiz, gidiyoruz ediyoruz. Sakın kaldırabileceğiniz ağırlığın çok çok fazlasına girmeyin. İlk önce bir vücudunuzu ısındırın. Güzelce antrenmanınıza başlayın. Daha sonra hani e, güç antrenmanları, örnek veriyorum barfix çekin. Bakın kaç tane yapabiliyorsunuz. Bir tane yapın, iki tane yapın. Bu, bakın bunun önemi yok. Yarım da yapabilirsiniz. Önemli olan sizin gelişmeniz. Yanınızdaki adam otuz tane barfix çekiyordu. Yani o adam hayatı boyunca otuz tane barfix çekse, hani otuz bir otuz ikiye ulaşamasa bir faydası yok ona. Yani bu şekilde düşünmeyin. Başka insanları bu şekilde örnek almayın.
Benim size nacizane fikrimdir. Hani böyle insanları görüp de motivasyonunuz düşmesin. Çünkü spor salonunda benim yanıma gelip soruyorlar abi işte şunu nasıl yapıyorsun, bunu nasıl yapıyorsun? Her şey zamanla. Her şey gerçekten zamanla oluyor, istikrarlı oluyor, beslenmeyle oluyor, düzenli ve disiplinli oluyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.